Hemen bizim yan komşumuz Rize'nin hemen doğusunda e, Gürcistan diye bir ülke var. Bu ülkeyi malumunuz ekonomisi çok kötü olan bir ülke.
Evet.
Bu ülkede akaryakıt fiyatları Türkiye'nin neredeyse yarı fiyatına. Eğer arkadaşlarımız ekrandan gösterebilirlerse Türkiye ile Gürcistan'ın arasındaki akaryakıt fiyatını bir önce bir karşılaştırma yapalım isterseniz. E, şu anda ekranda bizim gösterdiğimiz e, rakamlar e, iki gün öncesine ait rakamlar. E, iki gün öncesine ait rakamlarda uluslararası ham petrol fiyatı, litre fiyatı on beş sent. Yani Türk lirasına çevirdiğimiz zaman yaklaşık kırk kuruş. Ham petrolün litre fiyatı kırk kuruş. Batum'da, hemen Rize'nin yanı başında olan bölgede Batum hükümeti buna yaklaşık beş kat, altı kat civarında bir fark koyuyor. Çünkü orada devletin ekonomik imkanları çok kısıtlı olduğu için devlet yüksek vergi koyarak bu petrolden kar etmeye çalışıyor. Kamu giderleri bundan karşılamaya çalışıyor. Şu anda bir vatandaşımız Batum'a gitsin, akaryakıtı, Euro dizel akaryakıtı, birinci sınıf akaryakıtı bir kırk beş lariden Türk lirasını çevirdiğimiz zaman bir lira yetmiş beş kuruştan alabiliyor. Yani dünya piyasasının ham petrolün yaklaşık dört katı. Geliyoruz aynı petrol Türkiye'de şu anda bugün itibariyle otomobilimize, aracımıza Euro dizel doldursak üç lira kırk beş kuruş. Yani ham petrolün tam dokuz kat bir fiyat ortaya çıkıyor Türkiye'de. Yani korkunç bir rakam.